Herkese merhabalar, Yatırımın Gücü kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle seçimden sonra nasıl bir fon portföyü yapabiliriz? Onun üzerinde yorumlamalarda bulunacağız. Bu yorumlamayı nasıl yapacağız derseniz bakın burada fonlara giriş çıkışlar üzerinden bir miktar piyasayla alakalı, aynı zamanda fonlarla alakalı yorumlar yapacağız ve aslında piyasada paranın hangi fonlara aktığını anlatmaya çalışacağız diyelim. Tabii ki videoya geçmeden önce Yatırımın Gücü kanalına abone olup videolarımızı da beğenirseniz seviniriz. Arkadaşlar ayrıca bir hatırlatma yapmak istiyorum. Katıl tarafına özel videolara da ulaşmak için o kısımdan da bizlere abone olabilirsiniz. Orada hem eğitim videolarımız olacak, aynı zamanda da katıl içeriğine özel farklı güzel videolar hazırlamaya çalışıyoruz düzenli bir şekilde. Şimdi isterseniz video fazla uzamadan gelin hep beraber hangi fonlara para giriş çıkışları olmuş, piyasa ne tarafa doğru gidiyor onları yorumlayalım sizlerle. Öncelikle şunu söyleyelim, hisse senedi fonlarında çok net çıkışlar olmuş. Bu da bize aslında neyi gösteriyor? Seçimden sonraki belirsizlik havası borsayı biliyorsunuz biraz etkilemiş durumda. Borsadan ortalama bir haftadır iki haftadır dolar bazında da %10'luk %12'lik bir düşüş oldu. Tabii ki hisse senedi fonlarında olan yatırımcılar da ne yapıyor? Burada borsaya güvenmediği için çıkışlar yapıyor. Aynı zamanda hisse senetlerinde de satış geldiği için hisse senedi fon yöneticileri de sizlere para aktarabilmek için, para vermek için ne yapıyor? Kendi hisselerini satıyor. Yani yatırım yaptıkları hisseleri satıyor. Biliyorsunuz bizim borsamızda hani insanların abarttığı kadar gerçekten yabancı yatırımcı yok. Biz bize kendimiz alıp satıyoruz. Aynı zamanda yoğun bir şekilde fon girişleri var. Yani gerçekten insanlarımız hani direkt hisse senetlerinden ziyade fonlar üzerinden paralarını yönetmek için ne yapıyorlar? Fonlara yatırım yapıyorlar. Siz piyasaya güvenmediğiniz zaman, borsaya güvenmediğiniz zaman ne yapıyorsunuz? Elinizdeki fonları satıyorsunuz. Fonları sattığınız zaman da fon yöneticileri sizlere para aktarabilmek için ne yapıyor? Elindeki hisse senetlerini düzenli olarak satıyor. Bu da işte endekste satışları kademeli olarak getiriyor diyebiliriz. Şimdi hisse senedi fonlarına gelip baktığımız zaman genel itibariyle eksi 535 milyon TL'lik bir çıkış olduğunu görüyoruz. Bunun hisse senedi fonlarındaki payı eksi 925 milyon TL. Gerçekten 1 milyar TL'ye yakın haftalık olarak hisse senedi fonlarında bir çıkış meydana gelmiş. Tabii ki bunun da borsayla alakalı olduğunu biliyoruz. Ne diyebiliriz? Şimdi bakın hisse senedi fonlarında bu kadarlık bir çıkışın olması borsanın kötü gideceği anlamına gelmez. Ama seçimden sonra izlenecek politikalarla beraber eğer ekonomi politikası doğru adımlar atmaya başlarsa biz tekrar endekste yani borsada alıcı bir taraftar görebiliriz. Gerek yerli gerek yabancı. Bu da sizin hisse senedi fonlarınıza tekrar bir artışa neden olabilir. Yani hisse senedi fonları da dahil genel itibariyle fonlarda uzun vadeli bakış açısı çok önemlidir. Borsanın giderek daha kademeli olarak satış yiyeceğini düşünüyorum diyorsanız hisse senedi fonlarınızda bir miktar, tabii ki kendi riskiniz ve vadenize göre, bu kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Ne yapabilirsiniz? Satışlar yapabilirsiniz. Burada Girişlerin en çok olduğu fonlar hangisi derseniz ilk olarak şunu söyleyebiliriz. Ağırlıklı olarak yani kıymetli maden fonlarına çok büyük net girişler var. Nereden baksanız bakın 3,5 milyar TL'yi geçmiş bir net büyüme olduğunu görüyoruz altın fonunda ve kıymetli maden fonlarında.
Bu oranın büyük bir şekilde altın fonlarında olduğunu görüyoruz. Neredeyse bakın 3,5 milyar TL'ye yakın bir oranda altın fonlarına net girişler olmuş. Ben bu girişlerin önümüzdeki dönemlerde de artacağını düşünüyorum. Neden? Biliyorsunuz insanlarımızın zaten TL'ye olan güvensizliği had safhada, haklı olarak paralarının eridiğini düşünüyorlar enflasyon karşısında. Ne yapıyorlar? Hızlı bir şekilde altın ya da döviz alıyorlar. Bizim önceliğimiz dövizden ziyade altın. Neden? Çünkü dövizin de kendi enflasyonu var arkadaşlar. O yüzden altın çok iyi bir seçenek olacaktır. Altın fonlarının iyi yanlarından bir tanesi, ben bu kanalı ilk açtığımda da söylemiştim aslında. Beni yakından takip edenler mutlaka bilecektir. Kendi sepetinizi, fon sepetinizi dengeleyebilir ve bakın insanların borsadan çıktığı sıralarda ya da diğer ürünlerin negatif seyrettiği durumlarda altının yükselişi ne yapıyor? Sepetinizde olan altın fonlarını da etkiliyor. Aynı zamanda biliyorsunuz Fed'in enflasyonla alakalı önümüzdeki dönemlerde daha düşük seyredeceğine ilişkin bilgiler mevcut. Yani Fed önümüzdeki dönemlerde faiz indirimlerine gidebilir açıklamaları sürekli olarak piyasada dolanıyor. Tabii ki burada önemli olan Fed'i takip etmek ama 2024 içerisinde iki tane faiz indirimi konuşuluyor. Bu da altın ve gümüş gibi uzun süredir baskılanan ürünlerde güzel patlamalara neden olacak sebepler. Burada önemli olan kendi riskiniz, kendi vadeniz arkadaşlar. Lütfen burada anlattığım fonları gidip almayın ya da elinizde de varsa satmayın. Kendi araştırmanızı yapın. Bizler seçimden sonra hangi fonlarda daha yüksek para girişleri olabilir ya da çıkışlar olabilir onu konuşmaya çalışıyoruz. Genel itibariyle eğer hangi altın fonlarına daha çok para girişi var diye merak ediyorsanız burada ben sizin için listeye de hazırladım. Bakın net büyümenin en yüksek olduğu 1 milyar TL üzerinde girişin olduğu Banka QNB Finans Portföy Altın Fonu'ndan gelmiş. İkinci sırada Garanti Portföy Altın Fonu yine 1 milyar TL'ye yakın. Deniz Portföy Altın Fonu da 311 milyon TL ile 3. sırada diyebiliriz. Burada toplam getirilerine bakabilirsiniz. Bakın para çıkışının olmadığını görüyoruz. Yani işin ilginç tarafı arkadaşlar ilk 5 fonda para çıkışı olmamış ve sürekli olarak para girişi olduğunu sizler şu an listede görüyorsunuz. Buradaki fonları kendiniz de ne yapabilirsiniz? Yakından takip edebilirsiniz. Ama aşağı yukarı altın fonları birbirleriyle yakından alakalı diyebiliriz. Yine de kendi sepetimizde bulundurmamızda ben fayda olduğunu düşünüyorum. Bir altın fonuna gelelim. İkinci olarak insanların ağırlıklı olarak hatta hangi fonları tercih ettiğini, ikinci sırada para piyasası fonları var. Ülkemizdeki belirsizlikten dolayı, borsadaki çıkışlardan dolayı insanlar ne yapacaktır?
O sırada boş duran dövizini, TL'sini değerlendirmek için para piyasası fonlarında değerlendirmek isteyeceklerdir. Ortalama arkadaşlar 5 milyar TL'ye yakın bir net büyüme olduğunu görüyoruz. Özellikle serbest fonlara para girişinin 44 milyar TL'nin üzerinde olduğunu, bunun serbest fon özel dediğimiz yani özel serbest fonlara 13,5 milyar, serbest döviz fonlarına ise 35 milyar TL'ye yakın bir para girişi olduğunu sizler görüyorsunuz. Peki bizler hangi fonlar tercih edilmiş? İsterseniz gelin hep beraber ona bakalım. Net büyümenin olduğu 8,5 milyar TL ile ilk sırada Deniz Portföy'ün 12. serbest döviz fonu var. İkinci sırada 3,5 milyar TL'ye yakın olan Garanti Portföy birinci serbest döviz fonu var. Ve hisse senedi yoğun fonlarından bir çıkış olduğunu görüyoruz. Yabancı hisse senedi fonlarına bir giriş var. Çok az miktarda da olsa Nasdaq ve S&P'den dolayı biliyorsunuz. Ama hisse senedi fonlarında büyük bir çıkış olduğunu gördük. Ben bunun tekrar giriş olarak döneceğini düşünüyorum. Çünkü biliyorsunuz enflasyonun yüksek olduğu bölgelerde, ülkelerde diyelim, borsa her zaman için en iyi kazandıran yatırım enstrümanı olacaktır. Şu an piyasadaki riskler, belirsizlikler ne yapıyor? Endeksi geri çekiyor ve insanlar hisse senedi fonlarından yavaş yavaş çıkıyorlar. Dediğim gibi siz seçimden sonra bir şeylerin düzelmeyeceğini düşünüyorsanız ve borsanın kötü gidebileceğini düşünüyorsanız burada hisse senedi fonlarınızla alakalı biraz daha oransal olarak azalımlara gidebilirsiniz. Artı bir şekilde özellikle ne dedik? Kıymetli maden fonlarına çok büyük girişler olduğunu görüyoruz. Bunun sadece ülkemizden değil aynı zamanda globaldeki altın alımları, Fed'in faiz indirimleri gibi nedenlerle de olduğunu unutmayalım. Altın ve gümüş ilk para birimi olduğu için arkadaşlar ben mutlaka sepetimde bulunduruyorum. Her zaman için bunu da söylüyorum. Altın ve gümüş fonlarını sepetlerinizde oransal olarak değerlendirebilirsiniz. Burada da hangi fonlara daha çok giriş olmuş net büyümede bunları sizlere şu an listede gösteriyorum. Videoyu dondurup kendiniz ilk 5'teki listeye bakabilirsiniz. Bakın para çıkışı olmamış, sürekli olarak para girmiş. İkinci olarak para girişinin yoğun olduğu fonlar para piyasası fonları. Seçimden sonraki insanlar belirsizliği bilmediği için ya da seçime yaklaştığımız için diyelim ne yapıyorlar? Biraz daha kendilerine güvenceye alıyorlar. O güvenceye aldıkları süre zarfında da gerek dövizde gerek TL'de para kazanmak için bu fonları tercih ediyorlar. Burada da fonlarımıza baktığımız zaman genelde serbest fonlarda olduğunu görüyoruz. Özellikle net büyümenin olduğu ilk 3 fon, yani serbest döviz fonları, Deniz Portföy, Garanti Portföy ve İş Portföy'ün 12. serbest döviz fonları olduğunu sizler de zaten şu an görüyorsunuz. Seçimden sonra ben kendi portföyümü çok fazla oynatmayacağım. Yani elimden geldiğince altın ve gümüş fonlarımda oranları arttırmaya çalışacağım. Hisse senedi yoğun fonlarımda da şunu söyleyebilirim. Eğer düşüşler sertleşirse borsa tarafında ben kendi fonlarıma, kendi hisse senetlerime zaten eklemeyi düşünüyorum. Benim payımdaki, benim sepetimdeki büyük pay zaten hisse senedi yoğun fonlarında olmaya devam ediyor.
Ve düzenli olarak biriktirmeye de her zaman için devam edeceğim. Çünkü uzun vadeli ne altın ne gümüş arkadaşlar bir hisse senedi kadar ne yazık ki getiri sunmayacak sizlere. O yüzden kendi riskinizi, vadenizi alarak burada da fon para piyasalarına, fon piyasasına para giriş çıkışlarına bakarak kendiniz ne yapacaksınız? Sepetinizi biraz yorumlamaya çalışacaksınız diyelim. Beni dinlediğiniz için herkese teşekkür ederim. Herkese bol kazançlar.